Mikroskopla. Evet, bu tabaka yok olursa ne olur? Her türlü mikrop vücuda girer. Zeynel Abidin Demir. Benim karaciğerde ve pankreasta yağlanma vardı. Bağırsaklarda kanda mantarı vardı. Enginar seti L kullandım. 3 ay sonra doktora gittim. Hiçbir şeyin kalmadı dedi. Kalmamıştı. Karaciğerde yağlanma, pankreasta yağlanma ve eksema varmış. Şimdi mantar varmış. 3 ay kullandıktan sonra doktora gitmiş. Hiçbir şey yok. Maşallah demiş. Vay canına. Geven jel, vatandaş kaza yapmış, parmağı ezilmiş. Serçe parmağı. Geven jel vardı diyor. Bunu kullandım. Kısa süre içerisinde 3-4 günde hemen iyileşti. Böyle iyice ezilen, tırnağı kırılmış, mosmor olan parmak 3-4 günde geçmiş. İyice geven jelle. Hücre yeniliyor, DNA tamir ediyor. Evet. <clears throat> Herkese hürmetler, saygılar, selamlar. Allah'a emanet olun.